Herkese merhaba arkadaşlar. Dark Orbit oynadığımız serinin 9. videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videolarımızda hatırlarsınız 60 tane ganimet anahtarımız vardı. Korsan ganimeti. Bunları açmıştık ve Sentinel tasarımını çıkartmıştık. Daha sonrasında ben hızlı bir şekilde Hades kapısını tamamladım ve Hades kapısındayken de hani videoda çok bahsetmedim açıkçası şu an son durumda ne olduğumuzdan. Elimizde çok fazla Lef 3'ümüz birikmeye başladı. Bu bizim için güzel. Droidlerin de hepsini Lef 3 ve Lef 4 ile doldurabilecek bir seviyeye geldiğimiz zaman artık Uridium'la çok bir işimiz kalmamış olacak. Daha doğrusu bunun yerine artık Pro lazerlerin yerini almasını bekliyor olacağız. Pro lazer kasmaya başlayacağız. Tabii ki öncelikle 17. seviyeye ulaşmamız gerekiyor. Yani bu süreçte bir de aynı zamanda galaksi kapılarını da tamamlamaya çalışıyoruz ki benim gördüğüm kadarıyla en hızlı bir şekilde tecrübe puanı ve şeref puanı buralardan kasılıyor. Bu kapıları 2x gününde tamamlarsak daha hızlı bir şekilde ilerleme kaydetmiş oluyoruz. Bugün delta kapısını yapacağız. Delta kapısını ben açtım. Bir kere tamamlamak yeterli oluyormuş zaten bizim için, bu iyi. Bu arada 100.000 uridium'a da ulaştık. Bu ne anlama geliyor? Bir tane droid tasarımı alabileceğimiz anlamına geliyor. Şu an benim alacağım droid tasarımımız güve uçuş düzeni olacak. %20 kalkan delme sağlıyor ve %20 de hasar artışı sağlıyor. Ama bunun karşılığında da kalkan kullanamıyoruz ki ben de zaten gemilerde hızlı olmayı, hızı sevdiğim için kalkan zaten kullanmıyordum. Benim çok işime yarayacağını, en çok işime yarayacağını düşündüğüm tasarım zaten bu direkt. Bu yüzden de hemen bu droid uçuş düzenini de almış olalım. Bir yandan da pilot profiline gireyim. İki kere Zeta tamamladık. İki Zeta'da da şansımıza ikişer tane havoş düştü. Şu an 4 tane havocumuz var. Bunu da 10'a çıkarmamız gerekiyor. Tasarımını düşürmemiz gerekiyor. Bunun için Zeta yapmaya devam edeceğiz. Zeta yapmanın ekstra bir avantajı da günlük dosyası sağlıyor olması bize. Biz herhangi bir şekilde şu an Ar-Ge puanı dağıtımı yapmamıştık. 359 tane günlük dosyası olmuş elimizde. Hemen şunların hepsini bir Ar-Ge'ye dönüştürebilelim. Dönüştürelim. Kaç tane puanımız olacak açıkçası ben de çok bilmiyorum ama 8 puana kadar yükselmişiz. Şu an bir bakayım. 2 tane gemi gövdesine vermem gerekecek. 10.000 canımızı yükseltmiş olduk. Bir tane mühendise vermeyi düşünüyorum. Tamir robotları biraz daha fazla tamir edecek. %5 daha hızlı tamir ediyor olacak. Daha fazla can tamir ediyor olacak. 2 tane kalkan enerjisine vereceğiz. Bu kalkanın gücünü %8 arttıracak. Biz kalkan kullanmıyoruz ama ikinci kısma, ikinci kademeye geçebilmek için Bu dağılımı yapmamız gerekiyor şu an için. Mantıklı olan bu, diğerlerini vermek daha mantıklı gelmedi açıkçası bana. Şimdi ikinci kısımda da kelle avcısına ben puan vermeyi düşünüyorum. Lazerlerin diğer oyunculara %2 ve ikisini de verdiğim zaman %4 daha fazla hasara sebebiyet verecek. Şu an gemilerle yapacağımız savaşı arttırmış olduk bu şekilde. Son bir tane ARG'miz kaldı. Onda neye vereceğimiz açıkçası daha henüz karar vermedim. O yüzden o dursun şimdilik. Bir de Skylab'a bakacak olursak Skylab'da en son zaten yükseltmelerimi yapmıştım. Şu an 1527 Seprom'da elimde varmış. Bunu da hemen gemiye atacağım. En azından kapıyı tamamlarken işimize yarar. Bir yandan da gemiyi dolduralım hemen. Bu noktada full Lef 3 dizmişim. Bir tane Lef 4, iki tane de Lef 3 kalmış elimizde. Hemen onları da droidlere yerleştirelim. Lef 2'ler var. Şu aşağıda şunlardan çıkarsak daha iyi olur diye düşünüyorum açıkçası. Bunları çıkartalım. Şuraya hemen iki tane Lef 3'ü atacağım. Şunu çıkartabilirsem de onun yerine de Lef 4 koyacağım. Ve oyun birazcık yavaş şu an. Bunu değil. Şu Lef 4'ü atacağız. İkinci konfigürasyonla uğraşalım. Buraya da hız dizmişiz komple. Tamam. Burada da aynı düzeltmeleri yapalım. Lef 4'ümüz ve Lef 3'lerimizi atalım şuraya. Petimize de bir bakalım. Petimiz de tamamdır. Petimizin de şu an ekstra bir lazer yuvası yokmuş. Orayı da doldurmuşuz. Tamamdır. Şu an oyuna hazırız diye düşünüyorum açıkçası. Droidleri tekrardan bir kontrol edelim. Komple lazer var, kalkan yok. Evet. Ve havaç tasarımlarının da hepsini takmışız. <clears throat> Şu an 4 tane var. Bir 4 tane daha yakalamamız gerekecek ilk etapta. Sonrasında da onu 6'ya çıkartıp yani totalde 10 tane havaç olmasını sağlayacağız elimizde. Elinizdeki droid miktarı kadar havoç takarsanız eğer ekstra olarak bunun hasar arttırma özelliği var. Onu kullanıyor oluyorsunuz. Bu arada bir yandan da açık arttırmadan Lef 3 kovalıyorum. En son yine bir teklif verdim. Bende kaldı ama henüz daha gelmedi. O da muhtemelen kapıyı yaparken elimize geçmiş olur. Şu an gemimiz bu şekilde görünüyor. Yani bu tasarımları vesaire birleştirden yapıyorduk ama şansıma işte 5. anahtarda hatta direkt yani bu tasarımı düşürebildik. Ama bizim için gerekli olan tasarım Solus tasarımı burada görünüyor mu hemen bir kontrol edelim.
Neredeymiş? Şu an ben mi görmüyorum acaba? Bunun için HMT'den bir tane ve HNCO'dan da 7 taneye ihtiyacımız var. Bunları da yine Zeta kapısı tamamladıkça, elimizde anahtar biriktikçe yapmaya devam edeceğim. Bir sonraki kısma gelecek olursak da geliştirme kısmı. Geliştirmede şu an elimizde 191 tane de Air var. Bunları irisleri geliştirmek için kullanacağım. Çünkü Lef 3 vesaire geliştirmek şu an mantıklı değil. Çünkü bunların hepsini Pro'ya çevirmeye çalışacağız ileride. Ama iris sabit kalacak. Bu yüzden irislerime seviye atlatmak benim için daha mantıklı diye düşünüyorum. Bu yüzden şu 6. seviye olan irisleri hemen şu şekilde inşa et diyerek bir seviye atlatalım. Bu da hasarımızı yükselten başka bir nokta olacak bu arada. Bunlar bir dakika içerisinde gelecekmiş. O arada biz de hemen ambarımız yeterli. Şu Skylab'dan kendimize bir Seprom takviyesi yapalım. Ve bu arada geliştirmelerin hepsi de tamamlanmış. Şimdi şu an yükseltebildiğimiz kadar yine bir hemen geliştirme kısmında başlayalım, yapalım. O bir dakika içerisinde de irislerimizin gelişmesi tamamlamış olur. Oyun bu aralar çok fazla takılıyor. Yine takıldı. Oyundan attı beni. Tekrardan oyuna girip hemen şu yükseltmeleri de yapalım. Yani bizim için burada en önemli olan Seprom rafinerisi. Bunu 20. seviyeye ulaştırmamız lazım elimizden geldiğince hızlı bir şekilde. Daha sonrasında da sürekli gemiye sevkiyat yapıp lazerlerimizi vesaire güçlendirerek hasarımızı katlamış olacağız. Yani bizim için süreci hızlandırmış olacak. Yani kapıya vesaire girdiğimiz zaman çok daha hızlı bir şekilde tamamlayabileceğiz bu şekilde. En son Seprom kaldı. Bunu da geliştirelim hemen. 1530'da Seprom'umuz var. Bunu da hemen gemiye yollayacağım hızlı bir şekilde, hemen yolla deyip. Yani 1250 uridium çok değil gözümde açıkçası. Sevkiyat emri verildi ve bitti. Şimdi artık irislerimizi de bir kere seviye atlatıp delta kapısına başlayabiliriz. Delta kapısını yanlış hatırlamıyorsam sadece son kısımda bir Goliath benzeri bir gemi geliyordu. Onu kesmesi birazcık zordu ama onun öncesindeki turlarda herhangi bir zorluk yaşayacağımı sanmıyorum. Hani normal kristallin vesaire geliyordu diye hatırlıyorum. Tabi şimdi bir bakmak gerekiyor tekrardan. Şimdi geliştirme kısmına gelip burada geliştirmeleri tamamlamışız. Bunların hepsini sırayla bir toplayacağım. Ve şimdi tekrardan seviye basmaya devam edeceğim. Şu 5'in seviye olanlara bilerek seviye basmadım. Onların 6. seviye olmasını bekleyeceğim. Şu an uridiumumuzu bitirdik. Kapı çıkışında kaldığımız yerden seviye basmaya devam edebiliriz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şuradan droid tasarımımızı da, yeni aldığımız tasarımı da seçerek kapımıza girebiliriz. Şu an bence gemimiz gerçekten güzel görünmeye başladı. Seprom güncellememizi de yapalım, zenginleştirmemizi.
Eski güncelleme kaybolur dedi. Tıklamama izin vermedi bir yandan da. O yüzden şu önce lazeri bir bitirelim. 2000 lazerdi zaten çok bir şey değil. Aynı zamanda 392.000 X2'miz, 82.000 X3'ümüz ve 48.000 de X4'ümüz oldu. Şu an bizim için her şey gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bir yandan petimi çağırmayı unutmayayım. Petimi de çağırayım. Onun da XP alması lazım. Ve şöyle X1 ile şu an hala hasarımız 5K civarında bu arada. Hani 5-6K kritik geldiğinde vuruyoruz. 5600, 5500 vesaire gibi bir hasarımız var. Hemen hızlı bir şekilde bu turu tamamlayalım. Hızlı bir şekilde ilk turu bitirdik. Lordakia, Mordon ve Simon'lar geldi. Bakalım ikinci turda bizleri ne bekliyor. İkinci dalgamız da kolaydı. Bir tane 8'li maplerde olan Streamer'dan geldi. Dışında kalkan vardı. Öncesinde küçük Streamer'ları kesip sonrasında onu da hızlı bir şekilde hallettik. Şimdi 3. Dalgada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu turda tamamlamış olduk. Bir tur Mordonlar, bir tur Simon'lar ve bir ton da kristallinler geldi. Bakalım bu tur neler gelecek. Çok aşağıdan gelen bir kırmızı bir şey görüyorum ama bu turu da hemen halledelim. Bu turu da tamamlamış olduk. Küçük Lordakia'ların tamamladığı bir tane lokumumuz vardı. Onu da hızlı bir şekilde kestik. Ve şu an Seprom güncellemesini de yaptım. Gemide 5K hasarım vardı. Şu an bakalım kaça çıkmış onu da görmüş olacağız. Hadi bu turu da hızlı bir şekilde halledelim.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't
Bu turda da Boss Zordakiyalar, Mordonlar ve Simonlar geldi. Hızlı bir şekilde onları da kestik. Şimdi devam ediyoruz.
in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Bu turda da daha doğrusu Sibelonitlerin koruduğu bir Sibelonumuz vardı. Bunu da hızlı bir şekilde hallettik. Şu ana kadar zorlandığımız bir kapı olmadı. X2 ile de hasarımız Sepron beslemesiyle 18K'ya kadar yükseldi. Yani X1 ile normalde 5K civarında hasar verirken 9K'ya kadar çıkmış olduğunu görebiliyoruz bu şekilde. Hemen bu turda halledelim. Sibelonitler gelmiş ilk başta.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna
Hızlı bir şekilde bu turu da tamamladık. Kristallinler, Sibelonitler ve Boss Trainer'lar, bu 8'li maplerdekilerin boss'u ama onlar gelmişti. Şimdi son iki dalga kaldı diye tahmin ediyorum. Ondan sonra da Goliath benzeri yaratıklarla savaşacağız. Hadi hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your
Bu kapıyı da güç bela bir şekilde tamamlamış olduk bu turu da daha doğrusu. Kristallinleri kesmesi kolay ama Kristallon'un saldırı menzili yüksek. Kristallinlere ulaşmaya çalışırken Talon'dan sürekli hasar yiyorduk. Bu yüzden biraz uğraştırıcı oldu. Hatta en zor kısım buydu şu ana kadar oynadığımız. Ama çok sorun değil. O arada bir de açık arttırmadan bir Lef 3 daha almış olduk. Şu an iki tane o 300K'lık lazerden kullanıyorduk. Onların yerine Lef 3'lerimizi takmış olduk. Son 3 tane de Lef 2'miz kaldı. Yani 3 tane daha Lef 3 alabilirsek açık arttırmadan gemimizi full Lef 3 Lef 4'e geçirmiş olacağız. Sonrasında petimiz için de artık Lef 3 toplamaya devam ederiz. Tabi Lef 4 vesaire kapılardan da denk gelirse onları da kullanacağımız için çok sorun olmaz diye düşünüyorum. Bu turda zorlayacak gibi duruyor bizi. Hemen hızlı bir şekilde bu turda halletmeye çalışalım.
of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Güç bela uğraşa uğraşa bu turu da tamamlayabildik sonunda. Orada Q'mlar vardı, lokumlar vardı, boss lokumlar. Yanında da protoketler vardı. Protoketlerin saldırı menzili çok yüksek. Lokumların saldırı menzilleri çok yüksek. Bu yüzden çok uğraştırdı açıkçası bizi. Şimdi son turda 3 tane demaner kesmemiz gerekecek. Bu da Goliath'a benziyor birazcık. Umarım bunu kolay bir şekilde kesebiliriz. Çünkü bir önceki turda yani artık bıktım yani. Kapıyı tamamlayamayacağız diye de düşündüm. Yani o protogeditleri kesene kadar. Her bir tanesini kesip sonrasında canımı doldurmaya çalıştım. 2 tane kesip can doldurmaya çalıştım. Neyse ki bunlar şu an kolay kesiliyor gibi duruyor. Bu şekilde bu kapıyı da tamamlayabilmiş olacağız ama bu kapı için biraz daha erken yani anladığım kadarıyla. Biz yine de bir şekilde uğraşa uğraşa bu kapıyı tamamlamış olacağız. Ha ne olacaktı? Bu kapıyı eğer biz Solus tasarımıyla girmiş olsaydık bu kadar can yenilemeye çalıştığımız zaman geminin yeteneğiyle %30 %40 canımızı fullleyerek çok rahat bir şekilde kapıyı tamamlayabilecektik. 3 tane demaner gelecek yanlış hatırlamıyorsam. Birincisini kestik. Şimdi ikincisine doğru gidiyoruz. En azından bu tur biraz daha kolaymış açıkçası. 27, 28 zaten 29 turdan oluşuyor kapı. Bundan sonra bir tane daha demaner gelecek bunu da kesince. Son kısmı kolaymış ama gerçekten lokumlu kısım illallah ettirdi yani artık. Kapıdan çıksam mı yoksa patlasam mı diye de düşündüm yani bayağı bir. Ama neyse ki sabreden derviş muradına erecek gibi duruyor. Şimdi şurada patlayıp da kapıyı bırakmam yok mu peki? Herhalde patlamayız ya artık. 3. demaneri de keseriz diye düşünüyorum. Ve şeref desteği vesaire de geldi. Lan destekler neredeydi? Şuraya bir bakalım. Lazer hasarında artış, şeref puanında artış, hasarımız artmış, roket hasarımız artmış. İyi güzel, en azından destek vesaire çıktı da. Yani cidden kapıya başladığımızda 500 uridium civarında bir uridiumumuz vardı. Sevkiyat yapıp En azından dedim prometitleri hani biraz daha hızlı keselim. Çünkü bir tane kesip bir tane kesip tamire gitmek gerçekten çok yorucu oldu yani ve bu şekilde de kapıyı tamamladık. Gerçekten şu son kısmı olmasa, lokumlu kısmı olmasa kolay bir kapı diyebilirdim. Ama lokumlarla uğraştığımız için yeni başlayan birisine kesinlikle kolay olmayan bir kapıydı bu. 15. seviyeye atladık bu arada kapıyı tamamlamaya çalışırken. Petimiz de 6. seviyeye ulaştı. Ama şimdi karşılığında aldığımız bir kapı da olacak açıkçası. Bir yandan baktığımızda 45.000 X4'ümüz. Onun dışında 16 günlük dosyası. Yine 10.000 X4'ten bir tane droid tasarımı çıkarmışız. 18 milyon tecrübe, 495.000 şeref, 45.000 de uridium kazandırdı bize bu kapı. Bu kapının uridium ve X4 açısından düşündüğümüz zaman gayet güzel bir kapı ama yani o lokumlu kısmına bir çare bulmamız gerekiyor cidden. Çünkü bizi çok uğraştırdı. Yani bu kadar uğraşmak normal olmasa gerek. Ki aynı zamanda bir yandan da açık arttırmada iki tane Lef 3 aldım. Kapıyı tamamlamaya çalışırken hemen onları da yerleştirelim. Son 4 tane galiba Lef 2'miz kaldı. Şu an birinci Lef 2'miz burada. 3 tane Lef 2 kalmış. Bu 3 Lef 2'yi de tamamladıktan sonra bu arada hani bilmediğim bir tasarım gelmiş. Hemen onu da bir takıp bir bakalım nasıl olduğuna. 3 tane daha Lef 3 aldıktan sonra açık arttırmadan artık gemimizi full Lef 3 ve Lef 4 seviyesine çıkarmış olacağız. Ondan sonra petimizi artık Lef 3 dizmeye çalışmak kalacak. Ki onu da hızlı bir şekilde halledeceğimizi düşünüyorum. Yani pet kısmı şu an çok önemli değil bizim için. Çünkü daha kendi gemimizi fulllemedik. Şuradan hemen mesajlara da bakalım. Ya burada 13 M aldık. Bir öncekinde 16 M almıştım. Bu arada hani klandaki arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum bir yandan. Çünkü kredi olarak sürekli yardımda bulunuyorlar. O kredilerle de Lef 3'leri, irisleri vesaire dizmiş olduk. Ve son gelen droid tasarımımız da şu gördüğümüz tasarım oldu. Bununla beraber şu an gemimizde en azından şu neydi ismine bir bakayım. Tekrardan geminin lazerin daha doğrusu. Bu Spectral Lancer 2 lazerinden kullanmaz olduk. Bunların hepsini boşa çıkarmış olduk. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten uğraştırıcı, yorucu bir video oldu benim için. Bu yüzden beğenilerinizi bekliyorum. Kanala abone olup videoları beğenirseniz bu benim gerçekten motive ediyor. Benim hani hoşuma da gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.